Ya senin derdin iş falan değil Kamil. Sen resmen bu kadına aşık olmuşsun.
Yenge ne diyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Hem de nasıl duyuyor. Senin de duysa iyi olacak. Hayır sonunda üzülmeyeceğini bilsem ne halim varsa gör derim ama...
Ya ben anlamıyorum. Bu kadın hakkında neden bu kadar kötü düşünüyorsunuz?
Çünkü geçmişini biliyoruz. Sen de hatırlasan iyi olur. Bir yuvayı yıktın, ne çabuk unuttun.
Ya zaten derdim başımdan aşkın. Bir de siz üstüme geliyorsunuz. Vallahi yeter artık ya.
Boş ver anne. Ne istiyorsa yapsın. Yaşasın ve görsün.
Nasıl boş veririm kızım? Sonunda onu teselli etmek bize düşecek Ayla.
Bunu o zaman düşünürüz anne. Belki yakında aklı başına gelir.
İnşallah.
Sendika yöneticilerinin yargılanmasına devam ediliyor. İnönü ODTÜ rektörlüğüne asaleten atandı. Gerillalar tarafından bir uçak daha kaçırıldı. Hekimler yeni tasarıyla mecburi hizmete tabi tutulacak. Dekan Gürelli sıkı yönetime fakültenin aranmasının kanunsuz olduğunu bildirdi. Üniversite sınav sonuçlarına göre 29 bin genç açıkta. 8 aydır tutuklu bulunan Deniz Gezmiş ve Cihan Alptekin tahliye edildi.
Oo arkadaşlar, bu ne güzel sürpriz böyle.
Deniz, sonunda çıktın be.
Kardeşim benim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Geçmiş olsun Deniz.
Sağ olun çocuklar. Arkadaşlar önce beni askerlik şubesine götürecek.
Tamam, biz de oraya geliriz o zaman.
Hı, tamam.
Alo.
Alo.
Efendim?
Θέλω να μιλήσω με τον Θόδωρο.
Teo galiba seni istiyorlar.
Baksana.
İki tane daha verir misiniz?
Θόδωρε, εγώ είμαι η θεία σου η Τασούλα.
Fiyat tasula pose ise?
Εγώ είμαι καλά.
İmamamı?
Άκουσέ με.
Kiaftikala.
Άκουσέ με, παιδί.
Endaksi, endaksi.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Güzide?
Ay iyiyim. Necdet bizim pastaneye uğradı. Gelmem için çok ısrar edince onu kıramadım, dayanamadım geldim.
Με κατάλαβες, αγόρι μου. Και εγώ σ' αποθύμησα πάρα πολύ. Θέλω κι εγώ να σε δω.
Heh, geliyor.
Sivas'taki askeri birliğe teslim olmam gerekiyormuş.
Ne yapacaksın?
Hele bir İstanbul'a gidelim de.
Sen içeride yat yat paslanmışsındır şimdi.
Yattığımı kim söylüyor? Hiç boş durmadım. Yusuf'la haberleştim. Bu arada onun vasıtasıyla Hüseyin'le de görüştüm. Arkadaşlar, İstanbul'a gidince konuşmamız gereken şeyler var.
O heyecanlandım. Şimdi niye konuşmuyoruz?
Acele etme Deniz, sabırlı ol.
Şu ileriden otogara giden otobüsler kalkıyor. Hadi.
Hadi gidelim.
Έλα μια ώρα αρχίτερα, παιδί μου. Σε περιμένουμε.
Ne oldu Teo? Kimdi arayan?
Teyzem. Atina'dan arıyor.
Hayrola, kötü haber mi?
Annem çok hastaymış. Gelsen iyi olur diyor. İlle de gel dediğine göre durum sahiden kötü. Anlayacağınız bana Atina yolu göründü.
Onu yalnız bırakmayalım. Atina'ya da yalnız gitmesin. En iyisi ben de gideyim onunla.
Çok iyi yaparsın Necdet. Allah korusun ters bir şey olursa.
Ama şeyi unuttuk. Maliyeden geleceklerdi ya abi.
Tabii ya. İkimizden birisinin burada olması lazım.
Hayır, ne kadar kalacağınız belli olsa. Ama ben gidebilirim Teo'yla. Hem belki daha iyi olur. Orada yardımım filan dokunur.
Bak bu daha iyi bir çözüm gibi görünüyor.
Tamam sen git daha iyi.
Ben o zaman bir havaalanını arayayım.
Ha, bu akşam Rüya geliyor bana. Yani bir program yapamayacağız. Erkenden eve gitmem lazım. Hazırlık yapmam gerekiyor.
İstersen sana gelip yardım edeyim.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
E olur vallahi. Ben gidip şuna bir bakayım.
Hı hı.
Nasıl? Nikahta gelir değil mi?
Sana her şey yakışıyor Yasemin. Çok güzel görünüyorsun. Bu gidişle gelini gölgede bırakacaksın.
Bunu hiç istemem.
Bana fikrimi sorarsan böyle cevap alırsın işte. Bu gece baş başayız değil mi?
Evet. Rüyayı Emine alacak okuldan. Sonra Necdet'e bırakacak. Bu gece onda kalacak biliyorsun.
Biliyorum. O zaman biz de odamıza gideriz.
Çocukluğum bu evde geçti Lale. Annem 6-7 Eylül olaylarından sonra Atina'ya teyzemin yanına gitmek zorunda kalıncaya kadar bu evde çok mutlu günler geçirdik Lale. Tabii bahçe böyle değildi. Annem çok uğraşırdı. Ben gitmek istemedim. Babanın yanında çalışmayı tercih ettim. Zaten eniştem de pastaneyi ona devretmişti. Bildiğim alıştığım bir ortamdı. İstanbul'dan gitmeyi gözüm almadı. İnsanın doğup büyüdüğü yeri terk etmesi ne kadar zor biliyor musun?
Tahmin ediyorum.
Ne yapıyorsun?
Ha? Ha. Bu toprağı anneme götüreceğim Lale. Her konuşmamızda bana bahçesini sordu. Ben de arada gidip bakıyorum dedim. Şimdi bu toprak ona iyi gelecek.
Ne kadar çabuk oldu değil mi her şey?
Mutfakta elim hızlıdır biliyorsun. Bakalım Rüya da beğenecek mi yemekleri?
Ya ne diyeceğim? Sen de yemeğe kalsana.
Emin misin?
Eminim. Ha geldi, tutsana.
Baba! Baba!
Hoş geldiniz. Oh. Hoş geldin. Hoş geldin Işıkçım.
Benim hemen çıkmam gerekiyor. Kusura bakmazsın değil mi?
Aa, yok canım, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoşçakalın.
Güle güle.
Baba, bugün öğretmen benim resmimi panoya astı.
Öyle mi? Ne yapmıştın?
Hayvanat bahçesi.
Hayvanat bahçesi. Bak burada kim var?
Merhaba Rüya.
Merhaba.
Hatırladın mı Güzide'yi?
Evet. Hani baş başa yiyecektik? Ben önlüğümü çıkarayım mı?
Tamam, hadi sen önlüğünü çıkar bakalım. Hadi koş. Kusura bakma, bugün tersliği üstünde galiba.
Bence kıskandı.
Galiba.
Ama çok normal tabii, nasıl da düşünemedik. Ben gideyim Necdet, sen de verdiğin sözü tut, kızınla baş başa ol.
Tamam peki.
Yarın görüşürüz.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kusura bakmıyorsun değil mi?
Hayır.
Çok teşekkür ederim. Önlük çıkmamış hala. Merak etme, Güzide gitti.
Öyle mi? Neden?
Sence neden?
Ben ayıp ettim.
Neyse, yok bizi yani. Sen onu severdin halbuki.
Ama bu gece seninle baş başa kalacaktık. Söz vermiştin.
Evet haklısın. Ben de bunun için senden özür dilerim. Hadi bakalım çıkar şu önlüğü de yemeğimizi yiyelim.
Yakamı çözer misin baba?
Çözerim. Gel bakalım.
Hatırla.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.